Kamuoyunda onuncu Yargı Paketi olarak bilinen Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanun, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nun on beş buçuk saat süren toplantısından sonra otuz madde halinde teklif şeklinde kabul edildi. Ve bu teklif şu anda resmi gazetede yayınlandı ve bir kısmı artık yürürlüğe girdi. Yaklaşık yirmi bin mahkumun tahliyesini müjdeleyen bu maddelerin içerisinde cezasının infazı tamamlanmadan yeni bir suç işleyen mahkumlara cezasının infazının dörtte üçünü cezaevinde iyi halli bir şekilde geçirmesi şartıyla koşullu salıverilme hakkı tanındı. Özel infaz usulüne ilişkin yeniliklerde ise kasten işlenen suçlarda üç yıl, taksirle işlenen suçlarda ise beş yıl hapis cezası alan kişilerin cezasının infazını geceleyin ve hafta sonu cezaevinde geçirebileceğini bu yeniliklerle duymuş olduk. Bu ne demek oluyor? Yani mahkumlar mesai saatleri içerisinde çalışıp para kazanabilirken cezalarını hafta sonu ve geceleyin cezaevinde geçirebilecekler. Konutta infaz usulünde de yenilikler var. Özellikle de kadınlara. üç yıl hapis cezası almış bir kadın, çocuk, yeni doğum yapmış ve beş yıl hapis cezası almış bir anne ve altmış beş yaş üstü kadınlar, hastalar ve engelliler cezalarını konutta geçirebilecekler. Bunlar iyi haberlerdi. Kötü haberler ise trafik magandalarına ve kasıtlı bir şekilde şiddete başvuranlara geliyor. Yeni düzenlemeyle beraber alkollü ya da yasaklı bir madde kullanarak trafiğe çıkan ya da ihmal sonucu trafik güvenliğini tehlikeye atan kişiler eskiye göre daha fazla hapis cezası ile cezalandırılacak. Bunun yanında kasıtlı bir şekilde şiddete başvuran, kendisini dizi sahnesinde sanıp tehditler, hakaret savuranlar da eski uygulamaya göre daha fazla hapis cezalarıyla karşı karşıya kalacaklar. Örgütlü suçlarda unutulmadı. Silah kullanmak suretiyle ve toplu halde kasıtlı bir şekilde şiddete başvuranlar da eskiye göre daha fazla ceza alacaklar. Suçun teşebbüs halinde kalması durumunda yapılan indirimler de azaltıldı ve artık teşebbüs halinde dahi eski uygulamaya göre bu kişiler çok daha fazla cezayla karşı karşıya kalacaklar. Bu yeni düzenlemenin kamuoyunda oluşan cezasızlık algısının önüne geçmek olduğu bildirildi. Ben bu düşünceye katılıyorum ve bu düşünceyle beraber gelen şu yenilik de oldukça önemli. Hapis cezası alan kişiler artık cezasının bir bölü onunu ve beş günden az olmamak şartıyla cezaevinde geçirecekler.
Bu düşünceye katılıyorum ama aynı zamanda kamuoyunda bu algıdan daha büyük bir algının yerleşmiş olduğunu da mesleki olarak görüyorum. Bu da tutuklamanın bir tedbir değil, bir cezalandırma aracı olduğu algısıdır. Umarım on birinci Yargı paketinde tutuklamanın bir adli kontrol tedbiri olduğu, bir cezalandırma aracı olmadığına ilişkin de yeni düzenlemeler görürüz.